Ah, kapa çeneni. Kes şu gaganı. Ah, kapa çeneni, kapat artık. Kes şunu. Rahat bırak onu. Eğer kafesine vurmaya devam edersen o ölecek.
Oha, bu kadar kanlı mı? Bir saniye.
Bu kadar vay be. Ah, galiba ölümü anlatmak için kan koymuş olabilirler. Ah hayır.
Olabilir.
Hey, gecenin bir yarısı ne yapıyorsunuz burada? <gasps> Ne yaptın sen? Kapa çeneni, kapa çeneni. Sakin ol oğlum, buraya gel. Ah Albert, neden? Ah! Eddie, odana git hemen. Çocuğu bence deli hastanesine yatırmaları gerekiyor. Oğlum yakınlarda hiç hastane yok mu ya?
Çocuk iyice şeye bağladı.
Efendim?
Genocider oldu çocuk iyice.
Harbiden he.
Soykırım.
<laughs> Soykırımsa. Biliyorum. En azından bir mezar yapmalıyım. Kuşu alma zamanı.
Odasına dönsene belki farklı bir sonu vardır.
Olabilir, deneyelim. Küçük zavallı şey. Gerçekten boynu kırılmış. Korkunç. Kuşun cesedini aldım. Normalde bir evcil hayvan öldüğünde üzülürdüm. Ve birazcık da mutlu olurdum. Aslında dört gözle beklerdim. Ama bu gece onu gömmem.
Gözünün önünde öldü sonuçta bu.
Efendim?
Gözünün önünde gözünün önünde öldü diyorum.
Aynen öyle.
Normalde görmüyor ölürken.
Ya bu bence bu oğlan da bu olaylardan dolayı kafayı yavaş yavaş sıyıracak. Çünkü şöyle düşünüyor. Hayvanlar öldüğünde onları gömüyorum ve gömdük, gömdüğüm şeyler bana ait oluyor diyor. Mezarcılık işini de seviyor ya. Bu artık hayvanların ölümü bunu mutlu edecekmiş falan gibi hissediyorum ama bilemiyorum tabii.
Bana nedense sanki kıza sahip olmak için kızı gömecekmiş gibi geliyor ama.
O da var evet, onu da hissediyorum yani yaklaştığını. Onu gömmem lazım hızlıca. Ve sonra her zamanki gibi oyunu kaydedelim. Bu arada eve giremeyeceğiz galiba.
Evet, odaya çıkartmıyor.
Aynen, odaya çıkartmayacaktım muhtemelen. <clears throat> Bu garip. Ben buradayım, mezarlıktayım ama hiç heyecanlı değilim.
Heh, acele edip mezar yapsam iyi olur. Belki o zaman bir şeyler hissederim.
Kalacak ki.
Vallahi benden şu an ne yapmam istedi- istiyor hiçbir <laughs> fikrim yok. Yukarı gideyim bakalım.
Klasik yere mi gideceğiz acaba?
Aynen. Galiba oraya gideceğiz.
Ya da kavak yerlerin oraya da gidebiliriz belki diyeceğim de oraya sen kız gömecekmişsin gibi hissediyorum nedense.
Hey. Üzgünüm. Gerçekten çarem kalmadı. Ve senin için çiçek toplamayı tamamen unuttum. Bu gece çok e, çok geç oldu şu an ve çok zamanım da yok. O yüzden ilk önce seni gömeceğim. Onun mezarını yaparken elimden geleni yaptım. Her zamanki gibi e, diligent ne demekti ya? Turenk. Turenge bakma zamanı. Diligent. Öğrenelim bakalım. İşine düşkün. Hamarat. Her zamanki gibi işime düşkün bir şekilde çalışıyordum. Ve yine de <clears throat> bu mezar Albert'ın öldürdüğü kuş için. Benim değil. Bu kuşun son anları benim değil. Albert tarafından öldürüldüğünde de benim olmadı. Benden çalındı. Onun son anları benim olacaktı. Sadece benim olacaktı. Üzgünüm. Seni benim olarak gömmek isterdim. Eminim o zaman daha mutlu olurdun. Ama öyle olmadı. Sen benim değilsin. Ailemin bile değilsin. Sen kuşa kürekle vurdu galiba.
Şu bir daha kendisini öldürdü hani. Allah affetsin.
<laughs> Sen onunsun. Çok kötü bir şekilde çalındın. Üzgünüm.
Aşk-ı Memnu finaline döndü iyice ya.
Harbiden ha. Oğlum o senin o senin kuşun falan. O senin yengen yengen. Senin son anların huzurlu değildi. Çok üzgünüm. <laughs> Eddie? Bu ses. Sorun ne? Şey...
Kaan'ın amcası gelmiş.
<clears throat>
Allah affetsin.
Amin amin. Ağlıyor musun? Allah affetsin.
Demek bir mezar kazıyordun ha? Evet. Sen mezar yaparken her zaman çok eğlenirdin ve harika bir iş çıkarırdın. Sorun ne? Neden üzgünsün? Mezar yaptığım zaman her zaman bir hazine gömüyormuş gibi hissederdim. Anlarsın ya. Ama bu kuş katledildi. Daha da kötüsü bunu yapan kişi abimdi. Önemsemedi bile. Yani bu mezarı yapmayacağını mı söylüyorsun? Hayır, yapacağım. Çünkü ben mezar yapmayı seviyorum. Ve işimden gurur duyuyorum. Hem de herkesten daha fazla. Aa, seni izleyebilir miyim? Sorun değil. Ama yüzüme çok bakmamaya çalış, tamam mı? Tabii. Bitti. Mezarı tamamladın mı? Evet ama üzgünüm. Bu mezar taşı ne kadar güzel olursa olsun sanki güzel değilmiş gibi hissediyorum. Özür dileyesim geliyor. Bu çok mu kötü bir şey sence?
Üstüne Fatiha yazmayı unutmuş. Üzücü.
<laughs> Aynen. Neşelen Eddie. Bu mezar taşı çok güzel. Her zamanki gibi. Sanki içine bir hazine koyulmuş gibi. Eminim o mutludur şu an. Beni kıskandıracak kadar mutlu. Ne diyorsun kardeşim?
Hayda.
Gö- gömülmek mi istiyor? <laughs> Kes şunu. Herkes kafayı yedi ya.
Evet.
Onun mutlu olduğunu... Ne? Onun mutlu olduğunu düşündüğünü duymak istemiyorum. O benim bile değil. Artık bana kalan şeyleri kullanmaktan bıktım. Ve şuna bak. Onun mutlu olmasına imkan yok böyle gömüldüğünden dolayı. Bu kadar adice bir şekilde hem de. Eddie. Ne yani sen bunu mu kıskanıyorsun? Sen de mi benim olmamak istiyorsun?
Hayda.
Hayda kardeşim.
Senin olmak istiyorum dese farklı anlayacak.
Ne demek al- bunun <laughs> benim olma şeyi an-
Şimdi böyle deyince de farklı anlıyor ya. Amacı ne bu çocuğun?
anlayış çok farklı.
Evet.
Sen kendine bir şey, kendi hakkında bana bir şey anlatmadığın halde hem de ha? Ama anlatmayacaksın tabii ki. Çünkü hiç var olmadın değil mi? Hiç yoksun. A, a, üzgünüm ben Şey, şu yaralar. Düşmedin değil mi? Biri sana bir şey mi yaptı? Endişelenme ve üzgünüm Eddie. Çok hassastım. Şey, ee, pardon orayı yanlış çevirdim. Ee, çok düşünmeden söyledim onları tarzında bir şey söyledi. Çok düşüncesizdim. A- hayır hayır hiç de bile. Asıl düşüncesiz bendim, üzgünüm. <laughs> Sorun değil. Yani haklısın. Ama Eddie, az önce söylediğim şeylerin hepsi doğruydu. Mezarları yaparken gösterdiğin gayret. Gerçekten sanki orada gömülen hayvanların bir hazine olduğunu hissettiriyor. Öyle düşünüyorum. Ve bunu kıskanıyorum, buna imreniyorum. Çünkü muhtemelen ben hiç kimsenin hazinesi olamayacağım. Bu doğru değil. Sana bir dakika önce çok kaba davranmış olabilirim ama senin çok güzel bir sesin var ve çok eğlenceli ve kibarsın. Ve şey, şey ben seninle görüştüğümde çok mutlu oluyorum. O yüzden şey ya...
Seni gömebilir miyim?
<laughs> Seni gömeyim mi <laughs> falan. Eddie sen çok kibar bir ruhsun. Na- nasıl bir cümleyse böyle bir kalıp var mı Türkçe'de bilmiyorum. Sen çok kibarsın.
Ruh sensin kolay gelsin diyor şimdi.
<laughs> Aynen. Biliyor musun? Belki de herkes senin olsaydı sonunda herkes mutlu olurdu. Ha?
Ekran niye kızardı az önce?
Bilmiyorum ki. Şaka yapıyorum, şakaydı. <laughs> Evet, tabii ki. Hey Eddie. Bilmek istiyorum. Eğer bir gün hayalet olursam benimle yine görüşeceğini söyler misin? Ha? Şimdi gitmem lazım. Ama niye? Normaldekinden çok daha erken. Sorun değil. Sadece biraz kötü hissediyorum. Hastaymış gibi hissediyorum. O yüzden eve gideceğim. Hey, şu yaralar. Onların sebebi ne?
Besin bir sılık.
Sınlı. Eddie, görüşürüz. Aa. G- görüşürüz. Bir ara tekrar gel, söz ver. Vermedi. Demek herkes benim olmalı ha?
Tüm dünyayı gömeceğim.
Göklerin ve yerin sahibi falan. Görüşürüz Eddie. Ah, bugün çok garip bir şey söyledim. Eve gitsem iyi olur. Son zamanlarda evdeki herkes şüphelenmeye başladı. Yine kız oynuyoruz yani.
Herkes mi?
Herkes mi? Acaba Purple Guy'ın yandaşı falan mı var?
Evet. Diğer animatronikler de var evde.
<laughs> Olabilir. Bu kızı Eddie'nin evine soksam ne olur? Bacaklarım, kollarım çok ağrıyor. O kadar açım ki karnım da ağrıyor.
Acaba Wattpad hikayelerine mi dönecek şey gittiğinde, eve gittiğinde?
Olabilir.
Şu Five Nights at Freddy's'in Wattpad hikayeleri oluyor ya.
Evet evet.
Onu bu
Yani okum okumadım da duydum biraz. <laughs> Eğer hareket edemeyecek kadar zayıflarsam Eddie'yi bir daha göremem. Geri döndüğümde yatacağım. Aa, çok yavaş. Shift'le bile çok yine yavaşım yani.
Olsa nasıl? Ona da baksana. Ne olur ne olmaz.
Efendim?
Mouse'u nasıl ilerliyor ona da baksana dedim de.
Bakayım. <laughs> Ama geciktim biraz. Ah, çok uzun sürdü ama hala karanlık. O yüzden sorun olmayacağını düşünüyorum. Mouse'a basayım. Mouse'la en hızlı haliyle yürüyor o anki.
Hmm.
Yani shift'e basılmış gibi yürüyor. Hey, burada böğürtlenler var. Acaba yiyebilir miyim? Birazcık yiyeceğim.
Aa, zehirli çıksa şimdi. <laughs> Ne koyar ya.
Eğer lezzetlilerse birazını hediye vermek isterim. Hayda. O dışarıda gördü kızı.
Oha, Purple Guy.
Aa, aa. Şey, um, göründüğü gibi değil. Çok acıktım. Yani çiçekleri darmadağın etmeyecektim gerçekten. Çok üz... Hayır.
Katliamın arkasındaki adam ne yapıyor? Oha. Cam kırılma sesi mi geldi az önce?
Evet.
Of.
Kız öldü galiba Yafes.
Ruhunu koyacak robot kaldı mı ki?
Neden bilmiyorum ama içimde çok kötü bir his var. Acaba iyi midir? Onu bir daha görebilecek miyim?
Zannetmiyorum. Eve girsem iyi olur.
Bu da dayak yiyecek büyük ihtimalle.
Olabilir. Ayda oğlum iki tarafta. A- Albert. Albert. Dün gece yaptığın şey berbattı. Lütfen sana yalvarıyorum. Hayvanlarımıza bir daha zarar verme. O zaman bütün acımız, bütün sinirimi senden çıkarırım. Ha?
Elinde kürek var. Niye boş boş duruyorsun?
Ben olsam kafaya şöyle bir tane... Neyse. <laughs> Neyse. Sinirlenmeyin. Onları rahat bırak. Yine de tabii ki burada... Ayda. Ne oluyor? Hayır. Hayır.
O da eve atıyor. Aynı efektler mi gelecek bakalım. O yok, daha daha beter.
Daha beter kıpkırmızı. Tabii ki arkadaşlar burada oyun esnasında bazı şeyler söylüyoruz ama bunları ciddiye almamak lazım. Ee, yani ne olursa olsun başka bir insana fiziki hasar, hasar <laughs> ne olursa olsun başka bir insana fiziki hasar vermemeye çalışın lütfen. Ee, konuşarak halletmeye çalışın. Bu da kamu spotu olsun. O geceden beri gelmeyi bıraktı. Yani kızdan bahsediyor. Dayanamadığım günlerin başlangıcı o zamandı.
Hayda. Her yer kıpkırmızı olmuş.
Gözlerim epilepsi.
Her yere ketçap dökülmüş.
Aynen. O zamandan beri Albert gerçekten kafayı sıyırdı. Dışarı çıkmayı bıraktı. Hayvanlara zarar vermeye devam etti. Ve öyle yaptığı zaman onların yerine ben dayak yemeye çalışırdım. Ve kıyafetlerimin altındaki, cildimin üzerindeki yaralar günden güne arttı ve büyüdü. Ama yine de her gün mezarlığa gittim. İş, bu iş nasıl sonlanacak çok merak ediyorum. Ama o gelmedi. Çok beklememe rağmen.
O da gittikçe bükülüyor.
Adam artık ne kadar çok dans ettiyse. <laughs> Kardeşimden o kadar nefret ediyordum ki sanki onun benim üzerimde oluşturduğu acı ve yara beni delirt, beni delirtiyordu. Onu bir kez görebilseydim, onunla birazcık vakit geçirebilseydim o kızla. Bunu düşünerek iyi olmaya devam ettim. Her gün mezarlığa gittim. Ne kadar canım yansa da, hava ne kadar kötü olursa olsun.
Ama o gelmedi. Sonraki gün de gelmedi. Ondan sonraki gün de gelmedi. Ne kadar beklersem bekleyeyim gelmedi. Oyunun sesini çok hafif açacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Görüşürüz demesine rağmen. Oha! Ne kadar bükülmüş.
Yakında yüz falan çıkacak herhalde. İyice bükülüyor.
Olabilir. Ama onunla görüşemedim. Ve abim beni günden güne dövmeye, pataklamaya devam etti. Kederin derinliklerinde fark ettim. Sonunda. Gelmeyecek falan değildi. Gelemeyeceğinden değildi. Şey, gelmeyecek değildi. Pardon. Gelemeyecekti diye bir şey diyecek herhalde. Türkçe'de öyle e, pekiştirmeler olur. E, gelemeyeceğimden değil, gelmeyeceğimden falan diyerek böyle. Gelemeyeceğin şey, gelmeyeceğinden değil, gelemeyeceğinden. Aynen dediğim gibi pekiştirdi. Muhtemelen benimle aynı durumda. Hayır. O kuş gibi. Ne yapabilirdim? Kuş, kız, herkes, her şey. Ben ne yapabilirdim? İğrenç, pislik abim her şeyi benden çalıyor. Önemsediğim her şeyi. Olabilecek en kötü şekilde. Onun son anları benden çalındı. Çok kötü. Bu umutsuz. Dünya. Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Söyle bana, ne yapmalıyım? Belki de herkes senin olsaydı işin sonunda mutlu olurlardı.
En zeki herkesi mutlu et hadi.
Hadi bakayım.